Aşağıdaki ifadede her bir harf onluk sistemde birbirinden farklı rakamlardır. Ee, G A ve M A gibi iki basamaklı bir de üç basamaklı y'lerden oluşan bir sayı veriliyor. Bu durumda diyor bu e, e, harflerin toplamını soruyor bize. Hemen geliyorum. E, G A sayısının e, çözümlemesini yapalım. Ne yapıyorduk? on G artı A yapıyorduk. Çarpı M A sayısının çözümlemesi ne oluyor? Basamak değerleriyle çarpıyoruz zaten. on M artı A da bu oluyor. on M artı A. Neye eşit? Ee, bu üç basamaklı sayının çözümlemesini nasıl yapıyorduk? yüz Y artı on Y artı Y olmuş oluyor. Bu durumda Y e, parantezinde toplarsak aslında yüz on bir çarpı Y olmuş oluyor. Bu da eşittir yüz on bir Y diyebiliriz. Hemen geliyoruz. Şunu daha düzgün yazalım. Eşittir yüz on bir çarpı Y. Tamam. Şimdi yüz on birin e, hangi sayıların çarpımından oluştuğuna bakalım. otuz yedi ile üçün çarpımından oluşuyor. Bu, bu durumda şu ifade otuz yedi çarpı üç çarpı y'ye eşit olmuş oluyor. Yani benim şu iki çarpanımdan bir tanesi otuz yedi, bir tanesi üç y'ye eşittir. Hemen geliyorum. Bunun otuz yedi olduğu, bunun da üç y'ye ol, üç çarpı y'ye eşit olduğunu artık biliyorum ve yazdım. Ee, buradan artık e, bir bakalım G'lere falan ulaşabilecek miyiz? Ee, burası otuz yedi olduğuna göre A buradan yedidir. G de üçtür diyebiliriz. Hemen gelelim. G eşittir üç, e, A eşittir yedidir dedik. E, bir de Y'ye bakalım. Y'nin ne olduğunu biliyorum ben. Şuradan bakarsam G A ve M A iki basamaklı olduğuna göre bu A, A'ların çarpımı yani A kare aslında neyi oluşturuyor? Şu Y'nin e, neyi son basamağını oluşturuyor. Bunun çarpımını, e, çarpımının birler basamağı Y'ye eşit olmuş olacak. Hemen A'yı yedi olarak biliyorum. Yani kırk dokuz olmuş oluyor. Bu durumda e, Y eşittir dokuz olmuş oluyor. Hemen bunu da geliyorum buraya yazıyorum. Y eşittir dokuz. M'yi bulmaya çalışalım. A'yı ne bulmuştuk? yedi bulmuştuk. Y'yi ne bulduk? E, dokuz bulmuştuk. Burası bu durumda yirmi yedi oldu. yirmi yedi oldu. Hemen geliyorum. yirmi yedi olması için M'nin artık iki olması lazım. M de eşittir ikidir diyorum. Ee, benden iki A artı G artı M artı Y'yi istiyor. iki A'nın on dört oldu. Artı üç artı iki artı dokuzu istiyor benden. Hemen bakıyorum. Şurası zaten beş. Ee, buradan toplamalar yapıldığında yirmi sekiz eşit olduğunu görebiliriz.
E, dört basamaklı sayılar veriliyor e, ve eşitsizlikler kurulmuş. Buna göre sıralamadan hangisi doğrudur diyor. Hemen bakıyorum. Bu dört basamaklı sayı bundan küçük olduğu söyleniyor. Bu durumda A C'den kesinlikle küçüktür diyebiliriz. Hemen alttaki ifade için baktığımızda da yine bu dört basamaklı buradan bu dört basamaklıdan küçük olduğuna göre C A'dan küçüktür diyebiliriz. Her ikisi de aynı anda sağlanması için sadece eşitliğin olması gerekiyor. Çünkü hem A C'den hem de C A'dan küçük olamayacağına göre A eşittir C'dir. Bu bir kesin yani artık. Hemen geliyorum. Yani demek ki e, aslında A eşittir C. Çünkü binler basamağındaki bulan sayılar aynı. Artık diğerlerine göre normalde kıyaslamamız lazım. A eşittir C'nin olduğu zaten sadece e, şu şık var. C şıkkı var. O yüzden direkt C'dir diyebiliriz. A B C üç, A B iki basamaklı doğal sayılar. Burada verilen bilgilere göre A B C sayısıyla X'in çarpımının değeri sorulmuş. Hemen verilen bilgileri tekrar bir organize edelim. Burada çözümleme yapıldığında A B sayısının on A artı B'ye eşit olduğunu yazıp X'e çarpıldığında yüz elli iki sonucuna ulaştığını görürüz. Ee, benden istediği çarpımı da tekrar e, çözümlemesine gittiğimde aslında yüz A artı on B e, çarpı X deyip e, artı bu sefer C ile X'in çarpımı. Yani bunun buna eşit olduğunu artık biliyorum. Geliyorum buradan sonra. E, şuradaki yüz A artı on B'yi de tekrar on parantezine aldığımda on A artı B çarpı X artı e, ne olmuş oluyor? X, e, C çarpı X. Artık ben on artı e, B'nin ne olduğunu biliyorum. on artı B çarpı X'in yüz elli iki olduğunu biliyordum. Yani şurası yüz elli iki. Ee, buradan C çarpı X'in de yirmi dört olduğu bilgisi verilmiş. Şuranın da yirmi dört olduğu bilgisi verilmiş. Yani e, yüz elli iki çarpı ondan bin beş yüz yirmi artı yirmi dört benim aslında aradığım cevap olmuş oluyor. Bu da bin beş yüz kırk dört sonucunu elde ettiriyor. Yukarıdaki çıkarma işleminde her harf bir rakamı göstermektedir. Buna göre C harfinin değeri kaçtır? Hemen bakıyorum. A'dan A çıkarsa ne kalıyor zaten? Bir sayıdan kendisi çıkarsa sıfır kalacaktır. Bu durumda B'nin sıfır olduğu artık e, buradan aşikar. Şimdi diğerlerini incelemeye başlayalım. B'den C çıkınca A kalmış. B sıfırdı. Yani komşudan bir onlu kalmış bu durumda. B artık on. ondan ne çıkmış? C çıkmış. Ne kalmış? A.
Ee, bu durumda şu eşitliği kurabilir miyim? A artı C eşittir ondur diyebilirim artık. Komşudan onluk alınca ne yapmış? Onluk bitmiş. Hiç aşağı A yansımamış. O zaman A da kesinlikle birdir. Ki onluğa onluk verince kendisi tükenmiş. bir artı dokuz ona eşit olduğundan C de dokuzdur. Bu da C'ye işaret eder. Bana da zaten onu soruyor. Yukarıdaki toplama işleminde her harf farklı bir rakamı göstermektedir. Buna göre A artı B artı C toplamını sormuş. Hemen bakıyorum. A ile B'yi topluyor. Üstüne C'yi ekleyince tekrar C'yi elde ediyorsa A ile B'nin toplamı ondur derim. Hemen geliyorum onu yazıyorum. A artı B ondur diyebilirim. Geliyorum e, bundan sonrası için. Şuradan artık bir onluk geldi. Burada bir onluğumuz var. A artı B'nin tekrar on olduğunu biliyorum. on artı birden on bir. on bir artı C'nin de e, artık neye eşit olduğunu biliyorum. on bir artı C aslında B A sayısına eşittir diyebilirim. Buradan geldiğimde e, artık C'ye, C'nin rakam olduğunu bildiğimden e, rakamlar vermeye başlayabilirim. C mesela dokuz olduğunda e, buranın toplamı ne olacak? yirmi olacak. Yani B'ye iki, A'ya sıfır sayısı düşecek. Ama A artı B'nin de aynı zamanda on olması gerekiyordu. Sağlamadı. sekiz olduğunda ise toplamı on dokuz oluyor. Ve A artı B sayısı ne olmuş oluyor? dokuz artı birden on olmuş oluyor ve sağlıyor. Bu durumda C sekizdir diyebilirim. Artık C eşittir sekiz diyorum. A artı B'nin toplamı da on olduğuna göre üçünün toplamı on sekizdir. Ee, iki basamaklı doğal sayılar verilmiş. Ee, burada A B artı C D'nin yetmiş üç olduğu bilgisi var. Buna göre diyor şuradaki toplam ifadenin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Hemen bunların çözümlenmiş halini yazalım. Ne olacak? on parantezinde aslında A artı C artı e, onlar basamağını yazıyorum. Hepsinin onlar basamağını. C artı B artı D var. Artı bir de hepsinin birler basamağını yazacağım. Yani A artı B artı C artı D. Aslında burası da zaten A artı B artı C artı D olmuş oluyor. Bu eşittir kaçtır? Bunu istiyor. Buna ulaşmak için şurada bana verilen bilgiyi kullanmam lazım. Hemen bunun çözümlemesini yaptığımda A B artı C D eşittir yetmiş üçün çözümlemesini yaptığımda ne olacak? Yine on basamağında, onlar basamağında bulunan A artı C'yi alıyorum. A artı C ee, ne olacak? Artı B artı D'nin yetmiş üç olduğu bilgisi verilmiş. Bu durumda e, onlar basamağını e, ifade eden, yani yediyi ifade eden şeyin A artı C'nin yedi olma e, imkanı var. B artı D'nin de bu durumda üç düşüyor zaten.
Bana da bu dördünün toplamı gerekiyor hep. Yani yedi artı üç on olabilir. İkinci bir seçenekte de B artı D'nin on üç olma ihtimali var. Buradaki e, bir onluk onlar basamağına devredecek. Yani artık şurası altı olduğu takdirde A artı C altı olduğu takdirde artık bir onluk da eklenince yetmiş üçe ulaşmış olacak. Ee, böylece de bu ikisinin toplamı yani A artı B artı C artı D'nin toplamı artık ne olabilir? Bir de on dokuz olabilir. Bu iki durum geçerli. Zaten bu ifadenin alabileceği değerlerin toplamı. Birinci değerin e, yani A artı B artı C'nin on için mesela şuraya yazalım. A artı B artı C artı D bir ne olabilir? on olabilir. Bir de ne olabilir? Eşittir. Tekrar on dokuz olabilir. Hemen ikisini de yazıyorum. Şurası on için on çarpı, şurada on için yazalım. on için on çarpı buranın içerisi on olacak. on çarpı on artı onu istiyor. Buradan yüz on gelebilir. Bir de ne olacak? on dokuz için deneyeceğiz bunların toplamının. Yine on çarpı on dokuz artı on dokuz. Bunun da iki yüz dokuz olduğunu biliyorum. Ee, bu iki alabilecek ifadenin toplamını istiyor. Bu da nedir? üç yüz on dokuzdur. Beni de Edirne seçeneğine ulaştırır. A B C üç basamaklı, A B iki basamaklı birer sayı, e, bazı eşitlikler veriliyor. Buna göre üç basamaklı B C A sayısını istiyor benden. Hemen bu sayıların çözümlemesiyle işe başlayalım. E, A B C sayısının çözümlemesi aslında nedir? yüz A artı on B artı C eşittir neymiş? on çarpı A B sayısını da yine çözümlenmiş halini yazıyorum. on A artı B olmuş oluyor. Artı üçe eşit. Bunu içeriye dağıttığımda şu ifadenin aynısına ulaştığımı görürüm. Böylece sadece C ile üç kalmış oluyor ve C eşittir üçü bulmuş oluyorum. C eşittir üç. Bunu buldum. Hemen geliyorum. Ee, artık ne yapmam lazım? Şuradaki ikinci verilen bilgiye bakmam lazım. Ben oradan anladığım kadarıyla ne oluyor? C artı B eşittir yedi oluyor değil mi? Hemen bakıyorum. C zaten üç. yedi olması için B'nin tek bir alacağı değer var. dört. Yani birler basamağının yedi olabilmesi için B sadece dört olabilir. Buradan ben B'yi de dört buldum. Hemen geliyorum. Sayımı yazıyorum. A, e, A B C artı A B'yi e, alt alta yazacağım. A, B'yi dört buldum. C'yi üç. A B'yi de A'yı bilmiyorum hala. B'yi dört bulmuştum. Ee, burada toplama işlemi yaptığımda şuraya ne geldiğini görüyorum. Zaten iki yüz altmış yedi olduğunu biliyorum. Artık dört artı A'nın ne olduğunu biliyorum. altı olduğunu biliyorum. Bu durumda A ikiye eşit. A eşittir iki bulduğuma göre artık B C A'nın ne olduğuna e, bakabilirim. Buradan e, B dört, e, C üç, A da iki olduğuna göre dört yüz otuz ikidir diyebilirim.
X, Y ve A B iki, C D üç basamaklı doğal sayı. Hatalı bir şekilde yapılmış olan yanındaki çarpma işlemi doğrusu kaçtır? İlk önce hatalı bir şekilde yapılmış olanı açıklayalım. Aslında hatalı şekilde yaparken ne yapıyor? dokuz, e, şuradaki dokuzla Y'yi çarpıyor. Sonra dokuzla X'i çarpıyor. D, E, F, e, Y oluşturuyor. Hemen yazıyorum. dokuz x artı dokuz y ile <clears throat> artı bir de ne yapıyor? E, sadece dördü y ile ve x ile çarpıyor. dört y artı dört x yapıyor. Buradan ne yapmış oluyor? yüz, e, pardon. E, ayrı ayrı artık x ile y'leri toplayacağım burada. E, hemen geliyorum. Aslında ne olmuş oluyor? on üç tane x, on üç tane de y olmuş oluyor. Bunları paranteze yazdığımda on üç x artı y'ye ulaşmış olurum. Bu da neye eşit oluyor? üç yüz altmış dörde. Buradan x artı y'nin ne olduğunu, yirmi sekiz olduğunu görebilirim. Şimdi geliyorum. Doğru olarak yapsaydı ne yapması gerekiyordu? dokuz ile e, x artı y'yi çarpması gerekiyordu. Bir de ne yapacaktı? Artı kırk ile x artı y'yi çarpacaktı. Böylece aslında ne olacak? Ee, tekrar bunlar dağıtıldığında yine kırk dokuz parantezinde x artı y'ye ulaştığımızı görürüz. X artı y'yi de yirmi sekiz olarak bulmuştuk. Bu çarpımın sonucu